Bismillahirrahmanirrahim. Safa geldiniz erenler. Dersimizdeyiz. Dervişliğimizi etmeye çalışıyoruz. Miskin miskin Allah-u Teala Hazretlerine, Mevla Teala Hazretleri makbul eyleyesi olsun. Kulluğundan bizi uzaklaştırmasın. Ödevimiz. Merhaba, bu nedir? Bu kitaptır. Bu nedir? Bu benim çantam. Bu nedir? Gibi cümleleri Arapçaya çeviriniz. Yazar olarak ödevimiz bu. Diyalogtan, örnekten istifade edebilirsiniz. Deftere yazıyoruz azizler. Bilelim bilmeyelim yazalım. Selam ederiz. Muhabbetini güdelim. Suret ile çoktur Adem, düğmesinde yoktur kadem. Öyledir. Surette Adem çoktur. Hatta o onu banlar, bu buna laf eder, bir şeyler olur. Düğmesinde yoktur kadem. Evvel ahir o piş kadem. Muhammed'in Muhammed din serveri var aleyhissalatü vesselam. Allah-u Teala Hazretleri tüm günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhuna salatü selam ederiz. Erenler yoludur meşe, meşe kolaydır kol maşa. Mesela bu meşe, meşe tabiri, hatta meşe yaprağından tütün demişti bir ara, hatırlarsınız. Bu meşede de bir iş var azizler. Calibi dikkattir. Şeyh ve danışment ve veli cümlesi birdir er yolu. Yunus'tur dervişler kulu, tapduk gibi serveri var. Derviş olana ben kulum diyor. Öyledir. Biz de derviş gibi dervişe kuluz azizim. Ama bu kulluk tabii ki hakkı kulluğu kastetmiyoruz. Mana kayması var. Selam ederiz azizler. Uh, ve bi hurmetil Fatiha.